Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırması'na göre kadınların %53'ünde, erkeklerin %32'sinde fiziksel aktivite düzeyi düşük. Peki hareketsizlik vücudu nasıl etkiliyor? Egzersizin sağlığa faydaları neler? İşte detaylar.
Hareketsizlik hastalıklara yol açıyor. Düzenli egzersiz ise vücuda ilaç gibi geliyor.
Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırması'nın sonuçları çarpıcı. Öyle ki 12 yaş üzeri kişilerin %71,9'u egzersiz yapmıyor. Yine kadınlarda egzersiz yapma oranı erkeklere göre çok daha düşük. Oysa kalp krizinden kansere kadar pek çok hastalıktan egzersiz sayesinde korunmak mümkün.
Oturan ve hareket etmeyen bir toplum olduğumuzu gösteriyor. Oysa ki egzersiz bizim için en büyük ilaç.
Okullarda özellikle biraz daha aşılanması lazım derslerde böyle spor aktivitelerin olsun. Biraz daha böyle nasıl diyeyim gençlerin biraz teşvik edilmesi lazım.
İnsanlar televizyon seyredeceğine biraz daha yani dışarı çıkıp şöyle bir doğayla iç içe kalmayı tercih etmeli bence. Ben gün aşırı yürümeye çalışıyorum. Bazen işte aerobik yapıyorum.
Peki egzersizin vücuda katkısı ne?
Egzersiz yaptığımızda birçok kanser türünden korunabiliyoruz. Aynı zamanda ruh sağlığımıza çok iyi geliyor. Depresyon oranlarımızı azaltıyor. İnsülin direncimizi azaltıyor. Kilo vermemizi sağlıyor.
Günlük işler egzersizin yerini tutmuyor.
Biz hareketsizsiniz dediğimizde hiç hareketsiz olur muyum? Bütün evin işi bende, devamlı iş yapıyorum diyorlar. Hayır, bu fiziksel aktivite. Egzersiz dediğimiz zaman büyük kas gruplarının ritmik kasılması ve hedef nabızda yaptığımız aerobik egzersizi anlıyoruz biz.
Erişkinlerin haftada 150 dakika egzersiz yapması tavsiye ediliyor. Tempolu yürüyüş, bisiklete binme, yüzme önerilen egzersizlerden.